Herkese merhabalar, ben Cengizhan Kara. Bugün sizlerle orman kebabı yapacağız. Orman kebabı Osmanlı mutfağından günümüze kadar gelen Bolu yöremize ait bir yemektir. Diğer et yemeklerinden tek farkı bol bezelyeli ve kekikli olmasıdır. Şimdi malzemelerimize geçebiliriz. Malzemelerimiz yarım kilo dana eti, 1 orta boy soğan, 2 diş sarımsak, 2 havuç, 2 orta boy patates. Patateslerimizin boyu bu kadar olabilir. Daha fazla büyük yapmaya veya küçük yapmaya gerek yok. 1 su bardağına yakın bezelye, 1 silme yemek kaşığı un, tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, yarım çay bardağı sıvı yağ. Şimdi malzemelerimizi pişirmeye geçebiliriz. Tenceremizin altını yakalım ve ortalama yarım çay bardağı sıvı yağ atalım. Tenceremizi iyice ısındıktan sonra etimizi içine atıyoruz ve arkadaşlar bu sesi duymanız gerekiyor. Bu ses benim en sevdiğim ses. Bir müddet renk atana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, etimizin rengi değişti. Etimizin rengi değiştikten sonra kısık ateşte kapağını kapatıp pişene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, etimiz suyunu çekti. Suyunu çektikten sonra kısık ateşte bir süre daha karıştırıyoruz. Etimiz kavruldu ama daha pişmedi. Diğer malzemelerimizle de pişecek. En başta havuçlarımızı içine atıp bir süre karıştırıyoruz. Havuçlarımız bir süre kavrulduktan sonra sarımsaklarımızı koyup kokusunu ete geçmesini bekliyoruz. Sarımsaklarımız da bir süre kavruldu. Sarımsaklarımızdan sonra soğanlarımızı atıp bu sefer de soğanlarımızın kavrulmasını bekliyoruz. Soğanlarımız da kavruldu arkadaşlar. Soğanlarımız da kavrulduğuna göre bir silme yemek kaşığı unumuzu döküp biraz kavrulmasını bekliyoruz. Unumuz da kavrulduğuna göre bir bardak soğuk suyu döküp unumuzu açıyoruz. Bir miktar karıştıralım.
Bunun üzerine 2 bardak sıcak su döküyoruz. Sıcak suyumuzu da döküp karıştırıyoruz. Suyumuz kaynayana kadar kapağını kapatalım, kaynamaya bırakalım. Suyumuz da kaynadıktan sonra bezelyelerimizi yemeğimizin içine atıp 5 dakika boyunca kısık ateşte pişiriyoruz. Bezelyemiz de bir müddet piştikten sonra patateslerimizi içine atıp patateslerimizin de pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz de pişti. Patateslerimiz de piştiğine göre önce tuzumuzu atıyoruz. Sonra karabiberimizi atıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı kekiğimizi atıp karıştırıyoruz. Ve 3 dakika civarı kaynatıp altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Size şöyle göstereyim. Şu şekilde. Etlerim de çok güzel pişti. Şimdiden hepinize afiyet olsun.